1968 Sevgilim Hayat Yüzüme bak Ve yüzümü hırpala Yüzümü değiştir Dağlı bir anlatım bırak Sen Her hafta oğlunu yeğende yıkayan hayat yaban diri memelerinden ısırmak, dudaklarındaki tuzu dudaklarıma almak için, çok oldu, tepelere vurdum kendimi, bulutlara karıştım ve karanlı kahvelerde, tıraşı uzamış adamlardan, huylarını öğrendim senin. Mahmur bir tohumdun delikanlı bağrıma, ve hatırlıyorum lokalt vardı, bezgin fabrika düdüklerinin, Dizlerine yatırılmış olan sabah senin kalbini kakışlardı. Tomarla muştuyu omuzlayarak genç adamlar, polisin sevmediği genç adamlar sokaklarda patronları kudurtan gazeteler satarlardı. Ey şehre başaklar! Militan ruhlar ekleyen hayat! Gün, turuncu bir hayalet gibi yükseliyorken izmarit toplayan çocukların üstüne, çekleri imzalanıyorken devlet katlarında faşizmin Bacımı koy vermiyorken şizofreni Yüzüme bak Ve rahmini bana doğru tekrarla Ben öyle bilirim ki yaşamak Berrak bir gökte çocuklar aşkına savaşmaktır Çünkü biz savaşmasak Anamın giydiği pazen Sofrada böldüğümüz somun Yani ısçacık benekleri çocukluğumun Cılk yaralar halinde yayılır nar toprağa Etlerimiz kokar Gökyüzünü kokutur Çünkü biz savaşmasak Uzak Asya'dan çekik gözlerimiz, Küba'dan kıvırcık sakallarımızla savaşmasak, Güm güm vurur mu kömürün kalbi kozuda, Kesanda, Kandehar'da ümüğüne basılır mı vahşetin? Ve sen, boynunu öperken beni sarhoş, Bir okyanusla titreten hayat, sevgilim olur musun? Ben, savaşarak senin, Bulanık saçlarından tutup kibirli güzelliğini çıkartıyorum ortaya. Dünya kirletilmez bir inatla dönüyor. Altımıza yıldızlar seriliyor, yüzün suya davranıyor koşaraktan ve inzal.